Ekip arkadaşlarımdan Enes tutuyor şu an kamerayı. Diğer arkadaşım Akif abi İstanbul'da şu anda. Enes'le konuşuyorduk. Şehirlerde yaşarken aciliyet kavramı içerisinde ve koşuşturmaca arasında doğru düzgün keyifli kahvaltılar yapamadığımı fark ediyordum sürekli. Bunun için de kendimce bir çare buldum. Buralarla alakalı, çünkü buralara aşığım ben. Buralarla alakalı güzel görselleri böyle biriktirip bir tabela haline getirip böyle dükkanımın bir balkonu vardı arkadaşlar. Tam önüme koyup karşısına geçip çay içerdim ki buralara olan özlemim böyle pekişsin diye veya işte kendimi oralarda hissedeyim diye. Ondan sonra yapacağım kahvaltılar benim için enfes olacaktı. Çünkü bulunduğun ortamın insana çok etkisi var. Dolayısıyla evin enerjisini de su kabına göre şekilleniyor. Evet, herkese selamlar. Güzel bir güne başlarken mükemmel bir kahvaltı o günün her şeyin iyi gitmesini sağlar. Doğru mu? Videolarımı çekerken ve yaşamımda beslendiğim sizlerin olduğu gibi benim de kaynaklarım var. Ama benimki biraz kırıkça, belki kiminize göre çılgınca hayali kahramanlar. Bir tarafta Ali, bir tarafta Ayşe. Çocuk kahramanlarım. Ben çocukları dinlerim dostlar. Çocuklara kulak veririm. Benim de çocuklarım var. Onlardan akıl alırım. Sizlere hemen hızlıca bir anımı anlatayım ve söyleyeceklerime geçelim. Geçenlerde yine bir takipçimiz bizimle buluşmak istemişti ve ufak bir kızı vardı 5 yaşında. Bir yerde sözleştik, buluştuk ve karşıdan beni gördü. Benim videolarımı izlediği için beni de tanıyormuş. Karşıdan bir koşmaya başladı, bir sarıldı. Dedi ki Murat amca, Murat amca. İnanılmaz bir şekilde etkilendim ve gözyaşlarım böyle diyorlar ya pıt pıt. <laughs> Hakikaten böyle ta buraya kadar geldi. Niye söylüyorum biliyor musunuz? Şehirden göçmek isteyenler, insanlar bizi izleyebilir. Bu normal. Veya burada yaşayan insan merak eder, izler, nereleri görmek, çünkü bir sürü videolar çekiyoruz ya. Nereleri görmek istiyorsa merak edip izleyebilir. Bunlar çok normal. Ama o çocuk niye izliyor mesela, değil mi? O yüzden çocuklara, benim çocuklarıma olduğu gibi çok önem veriyorum, çok değer veriyorum. Onlara selamlar gönderiyorum. Söyleyeceklerime geçiyorum şimdi. Kimi insanlar açık büfe kahvaltı tezgahlarından ve her şey dahil masalardan kahvaltı seçmeyi tercih edebiliyorlar. Bilemiyorum tabii ki. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Herkesin kendi bileceği iş. Seçmeniz gerekseydi ister miydiniz? Etrafınızda kuş sesleriyle çevrili portakal ağaçları arasında bir kahvaltı. Kahvaltıda ise tereyağlı köy yumurtası. İşte tam da böyle bir yaşamı olan tavuk, horoz ve kuş sesleri arasında portakal ağaçları arasındayım. Bakınız. Bir terlik ve bir yırtık pantolonla bu versiyonumla sizlerin karşısına çıkıp bir şeyler anlatacak kadar özgüvenli hissediyorum kendimi. Tıpkı dünyanın zengin ülkelerinin yöneticilerini tahta bir taburede ağırlayan Japon imparatoru gibi. İnanın sizler de kafanız rahat olduğu zaman, enerjinizi iyi alabileceğiniz bir yaşamın içinde yaşadığınız zaman kendinizi çok özgüvenli hissedeceksiniz. Şu an burada bulunma sebebim arkadaşlar, ev sahibi abimizin Hayattan keyif almasını bilen uyumlu bir aileyi Murat bizimle tanıştırır mısın? Buraya gelmesine yardımcı olur musun? Demesi. Şimdi sizi Ender abi ve eşiyle tanıştıracağım. Bu klasik köy evini görelim. Onlar köy evine bakarken, incelerken evin hem eksiklerini görelim hem de onların yorumlarını dinlemek için haydi evi gezmeye başlayalım. Şimdi sizleri Dilek abla ve Ender abiyle tanıştırdım. İlk dakikaları daha eve girmediler şu anda. Eve doğru girelim Ender abi.
Hadi bakalım.
Ender abi hatırladınız değil mi?
Girelim.
Söylemiştim, hatırladınız. Daha önce bir videosu vardı. Şimdi Dilek abla.
Evet.
Senin bir şey söyleyeceğim.
Ben burada 3 tane kapı görüyorum.
Burada evet şimdi
Hayır, çok dikkatimi çekti, ilginç.
tam benim yapacağım sürprizle alakalı böyle bir magazinel bir giriş yapalım dostlar. Şimdi şu 3 tane kapıyı gösterir misin? Bir evin 3 tane kapısı var. Hatırlar mısın küçükken bir oyun vardı Hugo diye.
Yarışma.
Hugo diye, evet.
Ailesini kurtarmaya gidiyordu. Sen bilirsin çocuklardan dolayı.
Evet, biliyorum onu.
Bir kapı, doğru kapıyı seçmek zorundaydı.
Evet, hangi kapıyı seçsem diye
Şimdi sana yaşam alanın için <laughs> 3 tane kapı gösteriyorum.
sunuyorsun ama ben hangisini tercih etsem şimdi kararsız kaldım ama ilk kapıyı tercih ederdim herhalde.
Millete kendimizi güldüreceğiz.
Aynen.
Neresi? Bir dakika.
Neden ilk kapıyı tercih ederdim?
Neresi? Şurası mı? Burası mı?
Yok, şu olsun.
Tamam.
Sağ hem böyle geldiğimde sağ tarafta olduğu için bir de orası mutfaktır diye düşünüyorum.
Niye mesela? Niye öyle hissettin?
Genelde
Vay arkadaş ya.
bayanların günü mutfakta geçtiği için ama inşallah güzel bir sürprize karşılaşırız.
Anahtar burada, evet. Evet. Evet doğru. <laughs> Burası mutfak.
Gerçekten mutfak.
Ben sana bir oyun yapayım, oyun yapayım dedim.
Evet, gerçek.
Çünkü ya ben ilk geldiğimde buraya kendimize baktığımızda 3 tane kapısı var ya.
Yok. Hı hı.
O benim böyle çok etkilediydi yani.
Yok, gerçekten ben de öyle geldiğimde de 3 tane kapısı ama.
Bak beni etkileyen şey, ben direkt aklıma Escobar geldi mesela. Ben üç kapıyı görünce hani kaçış yani.
Nasıl ya? <laughs>
Yani kaçış planı abi.
Kaçış.
Yani bir şey oradan
Evet.
Hiç böyle bir ev bakma görmedim abi.
ya ya
Kiralık ev bakmaya gidiyorum da bir bakalım eski olur. <laughs>
abi Escobar gibi abi, üç tane demir kapı abi yani.
Ama gerçekten ilk kapıyı tercih edersin
Öyle.
Hadi girelim içeri bakalım.
ya insan gözü. Girelim bakalım.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Dinliyoruz.
Evin hanımının ilk baktığı yerler neresi? Mesela benim hanımla da konuşuyoruz mesela.
Mutfak, banyo.
Evde değil mi? Mutfak. Şu an oradayız.
Önemli. Hele en önemli olan yer mutfak.
Neye bakarsın mesela Dilek abla?
Mutfakta mı?
Mutfakta ilk böyle ne olmazsa olmazdır senin için?
Yani ne olmazsa olmaz sağlam hani görüntü güzel olması, göze hitap etmeli.
Şöyle evi de gösterelim.
Yani sağlam olması, temizlik değil mi? Bu birçok şey var. Hangisini söyleyeyim?
Boyası dökük olmamalı.
Bir kere şey
İşte kırık fayansı olmamalı.
Evet, tabii ki.
Doğru mu?
Diyorum ya, hangisini sayayım?
Mesela evet Ender abi.
Bir sürü.
temizlenebilir olmalı.
Temizlenebilir. Ha, fonksiyonel olmalı.
Heh. Yani şimdi hani bazı şeyler var ki artık o kadar eskimiş ki hani temizliğin hiçbir Esprisi olmuyor.
İşlevsel olmalı.
Hani sil sil aynı, sil sil aynı.
Sanki hiç yapmamış gibi.
Heh, hanımlarda en büyük sıkıntı ne? Yani silliğinin, yani temizliğinin
Göstermek. <laughs>
Yani onu gösteren de şey yeni olması.
görünmesi, yeni olması. Yani onu daha çok tercih ediyorlar.
Abi ev eski boya.
Ev ciddi manada boya istiyor. Yani
Evet.
Boya istiyor yani.
öyle böyle değil, ciddi manada boya istiyor.
Bayağı eski bir ev sanırım.
Yani.
Ya soba yakıldığı için biraz da şey olmuş.
Banyo. Hı hı. Bura banyo.
Aynen.
Bu da şey, şöyle bir şey söyledi Ercan abi, biraz sonra gelir. Ne eksik olarak görüyorsanız dedi.
Ya bir kere duşakabin, şofben, şu, bu, bunlar böyle bir şey olsa yapılacak ha.
Tamam mı? Ha, ben onun hepsini yaptıracağım dedi. Ben onun hepsini yaptıracağım dedi. Ne eksik olarak görüyorsanız dedi. Ondan sonra ben duşakabini falan söylemiştim biz kendimize baktığımız için.
Ha, aynen.
Senin avantajın yakın olmamız.
Yok, aynen.
Ben böyle herkese hani yardımcı oldum.
Aynen. Yok, Allah razı olsun, ondan sıkıntı yok yani.
Bayağı şimdi o neyse o konulara girmeyelim.
Ondan sıkıntı yok. Sen, aynen. Senle biz oldu mu sıkıntı yok.
He. Burası bir oda.
Burası böyle. Yani yeri tam gezmiyorum ama 2+1 gözüküyor.
2 artı değil mi?
Geniş 2+1.
Ha, 2+1. Ya şimdi buranın şöyle
En son yorumları en son alacağım.
yorumlara son olacağım. Tamam yani.
En son düşüncelerini, fikirlerini insanlara tecrübe olması açısından bu yerleri çekmeye çalışıyorum ya.
Ha böyle ha tamam. Ha ha ha. Tamam, ben o zaman biriktiriyorum şimdi, hani gözlemlerimi biriktiriyorum.
Hani ha yengeye de soracağım, sana da soracağım.
İşin sonunda ha ha tamam.
Enes öbür taraflara bakabiliriz kardeşim.
İşin sonunda. 25
5'e 8 gibi bir şey mi? Yok. 8 değil.
8 yok.
5'e 6.
Bir 6'ya 5 falan da yok.
6 30 metrekare.
30 metrekare falandır yani. Şu manzara yani şu manzara hiçbir şey değişilmez yani.
Manzarası yetiyor ya.
Bir de şey,
Hani kahvaltını yap böyle bakarak.
Aynen.
buralarda da gezerken, yaşam hikayelerine tanık olurken bu evlerin ruhuyla çok ilgileniyorum. Yani o evin enerjisi çok önemli.
Aynen, aynen.
Yani sen orada yatıyorsun, kalkıyorsun, evler dinlendiğin yerler.
Kesin, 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 kesinlikle.
Dışarıda yoruluyorsun, dinleniyorsun. O yüzden şu yer
Ya
Yani huzur bulduğun yer olmalı.
şimdi aynen ben onu diyeceğim. Benim huzur bulduğum tek yer ev yani. Hani dışarıda çalışırım, dinlendiğim ve huzur buldum gerçekten.
dinlendiğin,
Hani dışarıdaki işimi ne kadar severek yaparsam yapayım, mutlaka ev canım ister. O huzuru evde bulurum. Huzuru evde bulmam için de evin huzurlu olması lazım. Yani evin yani
evin iyi olması lazım.
Evdekilerin de huzurlu olması lazım.
hani girilebilir bir ev, oturulabilir bir ev. İşte eşimin, çocuğumun, hanımın burun kıvırmaması lazım.
Aynen.
Yani buna mı geldik? O olmaması lazım. Bunlar önemli detaylar.
İsterseniz şeye çıkalım, bir de bahçeye, bahçeyle ilgili, ya böyle yaşam alanıyla ilgili konuşmayı çok seviyorum.
Aynen.
Yani böyle derinine kadar inelim, derinine kadar inelim.
Evet,
Şimdi en
Kedi var bak.
evet.
güzel
Beraber. Aynen.
bir evin en güzel yerlerinden bir tanesi. Bir kere
Aynen. Bak mesela şu
Herkesin hayali.
Ama gerçekten şurası ve şömine falan
benim arazi, he. Burası eve değiyor aynen.
ilk videoyu hatırlıyor musun?
çok güzel.
Video dedik ya, beni bırakın dedi, ben Mangal yapacağım dedi.
Heh, aynen.
<laughs> Benim en keyif aldığım şey
Ha, aynen ha. Ha.
İlk dediği şey zaten.
mangal.
Ya benim evde hani geldim biliyorsun ya, 3 tane mangal yeri var. Hani böyle orijinal değil ama hani kendi çapımda, hani güneş orada olursa orada yapıyorum, orada olursa orada.
Evet.
Hani güzel, süper. Bu 10 numara yani.
Evet ama orası daha güzelmiş.
Kış bahçesi de var.
Ya ben burayı ilk gördüğümde çok bittim. Niye biliyor musun? Ben de çünkü böyle bir şey yapmayı düşünüyorum
Evet,
Kışın kapat işte.
biliyorsun. Balkonuma.
Hı.
şurası için çok
Çok güzel abi ya.
Bu
güzel.
Yani
geneli hepsi güzel yani.
Evet, evet.
Her tarafta branda var bak. Her tarafta kapatıyorsun hani.
tabii tabii her tarafı kapatmış.
Burayı
Her tarafı
Bu verandayı
kapatabiliyorsun.
kapatmış.
kapatıyorsun hani kışın.
Ya şurası güzel düşünülmüş gerçekten.
Hı.
Bu 10 numara yani.
Şöyle bir şey ya işte ah böyle hani bazen insan her şey olmasını istiyor da böyle her şey her zaman olmuyor işte.
Ya işte olmuyor maalesef.
İşte aynen.
Şimdi yazın senin burası iklim olarak sadece top topu 2 ay kışı yaşadığın ay.
Tabii yani kış olarak tabii dışarıdasın, burada olacaksın aynen.
Yani içeride yaşadığın ay. Sen 10 ay boyunca şurası, şurası ve şurada olacaksın.
Ki ben kendi şahsıma
Dışarıda olacaksın yani.
Zaten içeri.
ben o 2 ayı da burada yaşıyorum.
<laughs>
Ha, ben harbiden ben.
Evet.
2 ayı da burada yaşıyorum yani.
Şey bizi
Kışın da
Ben kendi şahsıma.
bilmeyenler hani mesela İstanbul'dayken biz hep bir yatırım evin içine harcıyorduk ya.
Ha, ha.
Burada tam tersini yapıyoruz. Yatırımı evin dışına yapıyoruz.
Dışına yapıyoruz abi aynen
dışına.
Çünkü
kesinlikle.
Aynen.
Aynen.
dışarıdayız yani.
Aynen.
Yani evet.
Çünkü artık dışarı istiyoruz o yüzden.
Aynen.
Evet. Aşırı sıcakla alakalı rahatsızlığı olanlar bu bölgede hayatta yaşayamaz.
Kesinlikle gelmesin abi.
Şimdi hemen olumsuzluklarını söylemeni istiyorum. Evin olumsuzlukları da var. Yani ben arkadaşıma ev bulmasında sadece yakın olduğu için, bütün köylerle de bağlantımız olduğu için haber istemesek de geliyor.
Kesinlikle yani zaten. Ha, aynen aynen aynen. Ha, ha, Allah razı olsun aynen. Ha, ha, o.
Sana ben yardımcı oluyorum ama öyle herkese yardımcı olduğum gibi değil.
Aynen öyle. Allah razı olsun.
Sana yani yardımcı olacağım yani.
Kesinlikle. Kesinlikle abi. Ondan ha şüphemiz yok.
Yani söyle abi. Olumsuzlukları ne olabilir? Sana uymayan tarafları ne olabilir? Bakalım bu evi tutacak mısın? Videonun sonunda bunu acaba söyleyecek mi söylemeyecek mi?
Ha.
Bakacağız. Veya toplantıya mı gidecek?
Şimdi aynen.
Buyur.
Şimdi benim açımdan hani hanıma hiç sormadan benim açımdan olumsuzlukları bir kere ev 2+1 ve küçük yani. Hani benim için olumsuz olabilecek şeyler.
Sana uymayabilir.
Heh, mutfak kör noktada ve küçük. Yani artısı hayal ettiğim bir ortamda. Evet. Yani hayal ettiğim hani böyle direkt
Hayal ettiğin ortamda. Portakal ağaçlarının arasında.
Evet, güzel.
bahçenin içinde hani direkt yolla muhatap olmayan
Ağaçlı.
Bir ağacın var.
taşlarla bir ağaç, tam ağacın gölgesi ise hani şu abi
Bir ağacın altı var.
Araban kapının
Bu her şeye değer
bu her
Değil mi?
önünde.
şeyde bunu satın alamazsın yani harbiden şunu satın alamazsın ya.
zaten ya. Bence gerçekten.
Bizim ağaca sarılma seremonilerimiz var abi.
<laughs>
Evet.
Sarılır mısın abi?
Aynen biliyorum. <laughs> Aynen hadi. <laughs> Ha, bunu satın alamazsın abi. Yani şurada oturmayı atıyorum işte burada 45 derece, 46 derece, 47 derece işte şu gölgeyi burada esinti bitmez. Bak burada esinti problemi yok. Burada oturduğun zaman o keyfi hiçbir yerde alamazsın. Artısı bir bu. Bahçeyle ilgili eksisi benim hayal ettiğim büyüklükte hani ben biliyorsun ekmeği biçmeyi bak.
Sen ne yapacaksın?
Mesela ben bir kere bahçeye ekmeği biçmeyi seviyorum.
Bahçe.
Ama bu demek değil ki yani 10 dönüm bahçem olsun da. Değil. Ama 200 metre 300 metre benim ekebileceğim bir bahçe bir kere istiyorum. İki biliyorsun benim hayvan hastalığım var. Hani tavuktu, koyundu, şuydu, buydu.
Evet. Koyun. Tecrübelendin koyunda.
Heh, çok tecrübelendim. Mesela sen şimdi 12-13 dönüm Portakal var dedi. Ben şöyle düşündüm hani 3-5 koyun alıp onun altında otlatabilirim. Hani
Ama o da farklı bir yerde zaten.
Ama işte o ev sahibinin.
tabii yok yok, onunla konuşacak, onun da işine gelir.
Evet.
Çünkü mesela benim yaşadığım bölgede adamın işine geliyor. Sen otlatabildiğin kadar otlat. Yeter ki ottan kurtar beni diyor.
Ha.
Anladın mı? Ha, o manada onu düşündüm ama hani burada koymaya, onu bile koymaya yer yok neredeyse.
Şurada arkada bir yer var.
Yani
Buraya artık hani kümes buraya mı olur? Eskiden buradaymış kümes ama.
işte eskiden buraya muhtemelen burayı kapatmış.
Evet. Mesela olsa nasıl olur? Oraya kümes olur da buraya eker misin? Mesela. Değil mi?
Ya işte olabilir yani, bu da alternatif olabilir ama işte burası çok mu gölgeye kalır?
Ama burada abi şöyle bir şey es geçme. Bak benim kendi tecrübemle alakalı konuşuyorum sana. Benim yeri biliyorsun. Tam güneş alıyor. Dolayısıyla ektiklerin direkt güneşte ciddi manada yanıyor.
Aynen.
Bu ortam efsane bir ortam.
Hmm.
Dikim için.
Ben mesela baharda diktim işte biberimi, domatesimi, patlıcanımı, şunu bunu. Yazın 2 ay, 2,5 aylık sürede gelişme sıfırdı.
Öyle olmuş.
Evet, evet, evet maalesef ya.
Ne zaman ki bahara dönmeye başladı, abi
Diyorlar. Öğren.
Aynen öyle abi ya.
çiçeklendi, döktü, süper oldu yani 2 ay gelişim sıfırdı.
Evet.
Yani ne çiçeklendi ne meyve verdi yani.
Benim orası öyle bir kötülüğü var işte.
He, aynen.
Şimdi abi yukarısı şey dedi bana.
Kötülük demeyeyim de.
Yukarısı boş, atıl durumda. Yani bir kat yok. Oraya depo mahiyetinde kullanabilirsin dedi.
Yani burası tamamen depo. Şimdi mesela şimdi mevcut oturduğum evde çatı problemim vardı.
Orası da öyle. Ha, burada o var.
Buranın çatısı olması avantaj, büyük avantaj.
Avantaj. Değerlendiririz diyorum. Bir şey demiyorum. Hani çok yani aynen bir evet bir konuşalım, değerlendirelim.
Yine bir toplantı mı yaparsınız? Kendi aranızda bir toplantı yaparsınız. Çünkü mevki olarak da Dalyan'a yaklaşık 3 dakika ve Dalyan'a en yakın köy burası.
Hı hı.
Süper.
İşte yeri olarak da güzel.
Hani harbiden süper.
Dalyan'a en yakın köy olma özelliği var buranın.
Şimdi Dalyan Sapak'tan ben sana dedim hani Sapak'tan döndüm. Hani 20 metre ilerledim içerideyim, oradan burası o 3 dakika 5 dakika yani.
Aynen öyle. Kırmızı kırmızı arabanla her akşam Dalyan'a çıkarsın.
Hani her akşam Dalyan'a çıkarsın. Dalyan'ın keyfini bu sene alamadık yani.
Teknelerin olduğu yerde.
Bu yaz alamadık.
Abi sen nasıl bu kadar zamanda burada olup da Dalyan'a hiç gelmeme <laughs> özelliği nasıl olabilir ya?
Abi şimdi bizim öyle bir dostlarımız var ki burada hani Murat gibi öyle dostlarımız var ki hani bir gün demedi ki bize.
<laughs> Estağfurullah. <laughs>
Ya koskoca sezon geçti. En son sezon bittikten sonra abi gel Dalyan'da bir çay içelim oldu.
Ah abi. Ah abi. Ah abi.
O zaman gördük Dalyan'ı yani.
Murat ne yapsın Murat? Ender abi evi gezdiniz. Dilek abla evi gördünüz.
Evet.
Ercan abi bizden bir destek istemişti. Sen de zaten ara ara bana söylüyordun.
Aynen. Aynen.
Ben kendime pay çıkartmaya çalışıyorum. Şimdi mesela evi tuttunuz ya. Tamam mı? Şu ağacın altına da güzel bir masa attınız.
Evet.
Üstü açık kamera yaptınız mesela. Burada <laughs> bana bir söz vermeni istiyorum. Ne yapacaksın bize? En iyi yaptığın şey ne mesela?
En iyi yaptığım şey ya şu an çok ani oldu.
Çok şey yap.
Düşünüyorum.
Çok şey yaptığım var ama.
<laughs> Düşünüyorum.
Çok harbiden çok şey yapıyor.
Evet gerçekten yaparım.
Çok şey en iyisini yapıyor.
Hani severim hamur işleri, o tür şeyleri zaten. Ama şu an aklıma ne geldi biliyor musun? Elmalı turta.
Ne? Oo, mükemmel, mükemmel.
Gerçekten o geldi. Yani
Tamam.
Bak sadece turta ve yanında çay, başka hiçbir şeye gerek yok.
Nasibinizde o var. Tamam,
Ha.
Turta.
inşallah o aşamaya gelirsek.
Çünkü o ağızda dağılacak.
Heh, evet.
Çay da onu götürecek. Evin tabii ki bazı karakteristik özellikleri var.
Aynen.
İşte yani senin evde dinlenme saatlerinde güneşi alış açın, tuvaletin olduğu yer açıkçası. Yani işte tuvalet nerede olmalı belli.
Tabii canım, aynen. Banyosu nerede olmalı?
Rüzgar estiği zaman işte koku yapmasın vesaire falan.
Be, ha. O kokuyu içeri vermesi vermemesi aynen.
Bu tip durumları hani değerlendireceksiniz zaten.
Tabii, tabii. Belki mülkün sahibi ama esas sahibi burada oturan kişidir hani. Kiracıdır her şeyde. Hani bu ikilinin iyi anlaşması, mal sahibinin, mülk sahibinin iyi insan olması. Bunların hepsi çok önemli detay. Bakın buraya gelenler, gelmeyi düşünenler önce ev sahibine baksınlar evden önce. Çok büyük sıkıntılar düşüyor.
Abi az önce Aleykümselam Ercan abi de geldi.
Selamünaleyküm.
Ercan abi hemen toparlayayım, sana dönelim, olur mu? Tamam. Şimdi az önce ofisteydik. Çalışıyorum. Matbaa işleri biraz hızlandı bu aralar. İsviçre'den bir abi geldi. O da yer bakıyor burada. Benden destek istedi. Hani videolardan izliyor Murat. Acaba Murat'a ulaşabilir miyiz falan demiş. Tabii ki ulaşabilirsin. Ya Murat kim ki yani zaten.
Ya aynen ya, ulaşılmaz değil kimse.
Yani Murat kim ki?
Asla.
Geldi dedi ki bir yer çıktı. Arkadaş bir dedi Murat sen de gel. Gelir misin? Geldi tamam yanında. O arada cuma vakti falan bilmem ne gittik. İlk baktığı şey ne biliyor musun? Ya acaba komşularım kimler ya?
Heh, işte abi ben
Evet, bu çok önemli ya.
Bak ilk buna
şimdi
Gerçekten
baktı yani.
aynen yani şimdi buranın işte bu arkada olması kadar buraya çok yakın olması bile benim için problem mesela.
komşu da önemli.
Hani benim açımdan. Hani ne olursa olsun.
Acaba rahatsızlık verir miyim, vermez miyim?
Tabii verir miyim? O bana verir mi? Ben ona verir miyim? Yani işte dediğim gibi tavuğum, bilmem köpeğim bilmem neyim. Ya komşu yarın rahatsız olacak. Ben bunu istemiyorum. İşte o zaman huzurum gitti yani.
Evet.
O komple arazi bana versen ne kıymeti var?
Üç kapıyla ilgili aslında şöyle bir alternatif olarak kullanılabilir. Şimdi aklıma geldi o da. Dışarıdan geldiğimde evde misafir varsa hani elimdeki şeyleri de göstermemek amaçlı da olabilir. O şekilde de kullanabilirim.
Heh, heh.
Hani oradan girerim. Göstermemiş olur, bırakırım. Veya mutfağın bir yerin dağınıklığı, misafirlerimi oradan alırım.
Rahat rahat. Bravo, aynen.
Mutfağın falan ya olabiliyor çünkü bulaşık oluyor, her şey oluyor mutfakta her an.
Yani buradan girmesin misafir.
Girmesin, buradan alırım.
Buradan alabilirsin. Buradan da alabilirsin.
Alternatifler olabilir yani, o
Aynen.
Ya şu andaki muadil evimizde, bizim kendi oturduğumuz evimizde problem o mesela.
şekilde kullanılabilir. Evet.
Ya şimdi mutfak şey açık, salon açık.
Mutfakta salon orası açık, o da sıkıntı.
Hani direkt mutfaktan giriş, hani yemek yapıyorsun, yemek yiyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Misafir geldiğinde direkt yani almak zorundasın zaten. Hani o karmaşanın içine geliyor.
Ender abi hani eşya, ben hayatım boyunca eşyanın esiri olmak istemedim. Şöyle özür dilerim yanlış söyledim. Hayatımı değiştirmek istemeye başladıktan sonra, bunu düşündükten sonra eşyanın esiri olmaktan vazgeçmiştim. Yani bunun hata olduğunu anladım, fark ettim.
Aynen.
Buraya geldikten sonra onu uygulamaya çalıştım.
Eşyanın esiri olmamalıyız. Şimdi söylediklerinden bunu anlıyorum.
Kesinlikle.
Doğru.
Hı hı.
Yani kullanabileceğin kadar, ihtiyacını göreceğin kadar eşya olması yeterli.
Aynen öyle.
Yani bizler de bu saatten sonra onu yapıyoruz zaten ya. Hani belki eskiden dediğin gibi eşyanın esiri çok olduk. Yani olmadık desek yalan olur.
Yani evin enerjisi çok önemli.
Tabii tabii tabii.
Evde kendini mutlu hissetmen lazım.
Kesinlikle.
Evet.
Bu eşya konusu da buna bence etken.
Kesinlikle kesinlikle.
Kalabalık olmaması lazım.
Heh, kalabalık. Ya evin detay olmayacak yani.
Detay yok kafada. Hı.
Ya zaten hani böyle bir yaşamı tercih ediyorsan ya minimal yaşam
LED ışıkları bile var.
Yaşantı bu.
Abi bir şey daha buldum.
denen bu yani.
Bir şey daha evi bir fonksiyon daha buldum bak.
LED ışıklarımız bile var.
Ha, ledler var.
Işıklar bile var.
LED ışıklar yapmışlar.
Aynen.
Şimdi dostlar, videomuzun sonuna geldik. Sizlere şunu söylemek istiyorum. YouTube kanalımızda buna benzer videolarla daha önce karşılaştınız tabii ki. Ama bunlara bir ara verdiğimi de fark etmişsinizdir. Tabii ki sebepleri var, anlayabileceğiniz tarzda. Bundan sonra böyle içinde hikaye ve ruh barındıran evleri sizlere çekmeye devam edeceğim, çekeceğim. Bunun yanında tabii ki gezi videolarımız devam edecek. Köyde işlerimiz var. Arkadaşlarımızla yaptığımız imeceler var. Bunlara devam edeceğiz. Video çekerken videoyu açan insana tamamen direkt net bir şekilde katkım olsun diye ne görsel varsa göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bundan sonra böyle yapacağım. YouTube kanalımızda bizlere destek olmak için mutlaka bakın. Bazı izleyenler var. Diyorlar ki Murat videonu izliyoruz. Ondan sonra daha videonuza denk gelmiyoruz. Niye? Çünkü abone olup o bildirim size gelmediği için. Arkadaşlar, abilerim, ablalarım, abone ol tuşu var orada. İşte şu an burada geçtiği gibi. Abone ol tuşuna basıyorsunuz. Yanındaki zile de basıyorsunuz ve size bildirim geliyor. Haberdar oluyorsunuz. Mesela çok böyle sohbetlerde rastlıyorum. Ya Murat bir tane videonu izledik, ondan sonra sen video çekmiyor musun ya uzun zamandır? Hayır, ben 3 günde bir video atıyorum. Kanala abone olmanız gerekiyor. Dolayısıyla izleyici kitlesiyle kanalın abone kitlesi aynı değil. Abone ol tuşuna bastıktan sonra hayatınıza devam ediyorsunuz <laughs> arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.